Aman herkese merhaba.
Burada ne soracağını biliyor musun?
Anahtarlık köşesini sallıyorum.
Gibiyiz.
Buralar yine cayır cayır yanıyor, ben sana söyleyeyim. Ne söyleyeyim? <laughs>
Ne söyleyeyim? <laughs>
Ya ne zaman Nida Park'ta anahtarlık köşesi yapacağız?
Ben yaptım. Çok güzel bir video çektim bebeğim.
Allah seni tüh!
Vallahi yaptım. Yemin ediyorum yaptım. Başka ajanslarla. <laughs>
Böyle diyorum, kesin böyle olacağım.
Ece'ye bakabilir misin?
Hay Allah'ım ya.
Sinirlerim bozuldu. Siz ev satıyorsunuz ya. Acaba şey diyorum.
Bana da mı satsın?
Bana mı satsanız?
Evet. Hazır mıyız? Fotoğraf çekeyim mi?
Ya gerek yok, yapıştır. Siz beğendiyseniz herkes beğenir.
Tamam. O zaman devam. Çektim. Tamam, çektim.
Evet. Konuyu biliyorsun değil mi?
Hayır.
<laughs> Dolandırıcılık, emlakta mafya falan öyle girecektin lan.
Dur şimdi gireceğim. Geçen hafta emlakta dolanacak mı? Tamam.
Baştan aç bu arada.
Dın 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 dın.
Dım, yeraltı, tamam.
Yeraltı.
Bu işi herkes yapabiliyor mu?
Kitapsız Allah.
<laughs>
Ay ay.
Ay.
Diyorum ki bu hafta yine o zaman diyorum ki bu haftada ev alamadık ama emlak danışmanı almak istiyoruz. Bu yetki belgesini nasıl alacağız?
Çok güzel. Şimdi yetki belgesini nasıl alacağız ben düşünüyorum.
Tamam, çok güzel bir bilgi oldu aslında bu bizim için de.
<laughs> Allah.
Sağ ol. Abi çok teşekkürler.
Kum gayrimenkule çökeceğiz.
Biz haftaya çok güzel bir soru.
Serhat, planlarımızı unutma.
Bunun da cevabı bende. Bak şimdi öğrendim, ben satacağım. Tamam. Evet. Tamam şöyle.
Gökhan Kum'a şikayet eden karşısında beni bulur. Elime şikayet et. Çok iyi oldu be.
Tamam. Bir yapın da bakalım valla. Ben size
Olur olur. Biraz bu illegal durumları açalım mı?
açmayalım bu kadar.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Ay bir dakika. Kendine gel.
Gel gel.
Gel kendine gel.
<laughs>
Neler yapabileceğimizi ben de başta olarak... Tamam ablam, problem değil, ben çözerim. Hadi bay bay. Ablam.
Hı.
Hı. Aa, soru gitti.
Bakalım nasıl çıkacak bu bölüm çok
Haftaya bir yeryüzüne çıkalım. Haftaya bulutlardayız. Kapadokya'da <laughs> sizlere. Vay be.
yeraltı.
Ya hadi yapsaydık keşke. Haftaya patron yok.
Haftaya patron yok.
O, hayır, dönünce derim.
Vallahi.
Oo Gökhan yanmışsın.
Ha.
Çeşme'ye ne zaman gidiyorsun? Yok diyorum kanka. Biz bu sene buradayız. İşimizin başındayız.